Evet sevgili seyirciler, ben Selim Küçükkaya. Bugün sizlerle nasıl Wi-Fi şifre kırılır onu göstereceğim. Öncelikle tabletinizin veya e, telefonunuzun root'ta olması gerekir. Root nasıl atılır? Bir önceki videomda görüntülemiştim. Eğer beni takip ediyorsanız rootlamayı öğrenmişsinizdir. Öncelikle Google Play Store'a giriyoruz. Ve oraya işte bu Wi-Fi V P S V P A Tester Root, buna tık, bunu yazacağız. Şu, şu ilk başta çıkanı tıklayacağız, onu yükleyeceğiz. Ama rootlu olması gerek. İşte bende olduğu için onu bir daha yüklememe gerek yok. Ve onun çalışması için bu BusyBox Free'nin olması gerek. Olmayanlar bunu kurmak için şurada install var, ona tıklaması gerek. Uni, uninstall değil, onun yanında sol taraftaki install, ona tıklayacak. Ben, ben yaptığım için tıklamama gerek yok. Şimdi hemen uygulamamızı bir açalım. Evet. Bu. Burada yeşiller var. V P S, V P A'lar var. V P A'ları olan beyaz renkli olanları kıramıyor. Hemen şimdi kırmayı deneyelim. Burada try to connect root, buna tıklıyoruz. İşte bir beş iki bu pini deniyoruz. Şimdi kıracak. Evet arkadaşlar, kırdı. Pas, password yazan şifre oluyor. beş yüz otuz beş iki yüz seksen üç sıfır yedi altmış altı nokta nokta. Evet, bu Wi-Fi'yi kırdık. Bu Wi-Fi'yi kırdık. Benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz.